Ramazan'la Köy Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün domates toplamak için bahçedeyim yine. Evet, bugün domatesler topluyorum. Böyle yavaş yavaş domateslerimi toplamak istiyorum. Dün toplamıştım. Bugün yine bayağı kırmızarmışlar. Onları toplayayım böyle yavaş yavaş. Gayet de güzel domateslerim. Daha sonra bakıyorum böyle yavaş yavaş kalmasın ki kalsın gene. Yarın bakarım, isteyen o isteyen olur. Ben eve toplarım falan. Gayet de güzeller domateslerim. Büyük mutluluk. Evet, yavaş yavaş kökleri böyle geziyorum. Nerede kırmızı domatesler varsa hepsini yavaş yavaş toparlıyorum arkadaşlarım. Buralarda var. Aman. Aman aman. Burada domateslerim var böyle. Onları da toparlıyorum, alıyorum. Torbama, pardon, kovama dolduruyorum. <clears throat> Eyvah eyvah eyvah. Evet, bunları da aldım. Güzel olmuşlar. Gayet de güzeller. Evet, Ramazan'la Köy Hayatı kanalında kalmaya devam edin. Güzeller. Yağmurdan böyle çamurdan. Çok yağmur yağdı arkadaşlar. Ve güzel bir yağmur geldi buraya. Daha da bahçem 4 günden önce yağmur yağmıştı. Daha da bahçem 4-5 gün daha su istemez. Yani sudan kurtuldum. Su derdinden kurtuldum biz tarımda uğraşanlar. Ya da çiftçi diyeyim ya, artık kendimi ben çiftçi olarak tanımlandırıyorum. Çok da mutluyum ya. Eski çocukluğumdaki günlere geri döndüm. Aa, of. Yeşil domatesi kopardım ya. Körün kör oldum. Of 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 of. Güzelliğe bakar mısınız? Güzelliğe bakar mısınız ya Rabbim ya? Harika. Harika. Müthiş güzeller, müthiş güzeller. Seviyorum ben sizi domatesler. Şarkı söyleyerek domates toplayan da böylesi görülmemiştir. Evet, Ramazan'daki hayatımda domates toplamaya devam ediyorum. Ediyorum, ediyorum ve topluyorum. Burada da var. Burada da var arkadaşlar. <clears throat> Bakalım, daha ben burada görmüştüm, bir yerde görmüştüm ama nerede görmüştüm? Evet, burada da gördüm. Bunu da alıyorum. Kırmızı domatesim. Gayet de güzeller. Hoşça kalın. Ramazan'la köy hayatında kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın.